Evet efendim, geldik altıncı testimize. altıncı testle birlikte devam ediyoruz soru çözümümüze. Bakalım ne demiş sorumuz? In order to understand, anlamak için, neyi anlamak için peki? Ancient language, eski, kadim bir dili anlamak için dil bilimciler, language yani dil akademisyenleri must do time consuming work. Diyor ki onlar zaman tüketen, time consuming, zaman tüketen iş yapmalılar. Ne işi peki? Comparing their samples to other known languages. Ne iş yapıyorlarmış bu? Karşılaştırma işini. Neyi karşılaştırıyorlar peki? Kendi örneklerini diğer bilinen dillerle karşılaştırma işini yapıyorlarmış. Ondan sonra diyor ki written works from the era. Dönemden yazılı eserler. Şimdi baktığımız zaman burada ne dedi bize? Diğer dildeki örnekler, o dönemde yazılmış eserler. Şimdi bunu ikisini de karşılaştırdığına göre ne yapacağız burada? As well as cevabımız olarak gelecektir. Yani diğer bile, diğer bilinen dillerdeki örnekleri yanı sıra o dönemde yazılan eserleri de karşılaştırıyorlarmış. Yani ikisini de karşılaştırıyorlarmış. Dolayısıyla cevabım A seçeneği olarak karşıma geliyor. Rather than yaparsam onun yerine anlamına gelir ve bir mantıksızlık olur. Yani o dönemde yazılan eserlere neden bakmasınlar çünkü o tutmaz. İkiye bakalım. Burada bize antibiyotiklerin keşfinden bahsediyor. Burada demiş ki bize önemli ilerlemeler şeyde, eczacılıkta have led to improved treatment. Ee, ne yapmış bu da? Yol açmış, sebep olmuş. Neye? Gelişmiş tedavi sonuçlarına yol açmış. Ee, şey yapılan, dağıtan yani bulaşıcı hastalıklar için. Şimdi baktığımız zaman burada since'den beri anlamında kullanılmış olabilir mi? Olabilir. Antibiyotiklerin icadından beri şuna şuna gitti gibi. Bak şurada zaten have led diyerek have verb üç yaparak ne yapmış bize? Present perfect yapmış. O zaman bu olabilir. Dursun. Instead of nın yerine e, despite zaten aynı anlamda. As well as yanı sıra anlamında mantıklı değil. Unlike the nın aksine demektir. E, bu da buradan tutmaz. Ne yapmış? Den beri. Yani antibiyotiğin keşfinden beri. Ne demiş bize burada? Organik kimya primarily focuses on. Diyor ki bu özellikle neye odaklanırmış? Karbon bileşenlerine odaklanır. Compound burada şey demek, bileşen demek. Son zamanlarda yapılan disiplinler arası bir araştırma ne yapmış? Expand its scope. Ölçeğini, ölçüsünü geliştirmiş bunun. Ha, baktığımız zaman buraya.
Bu ne diyor? Karbon bileşenlerine odaklanıyor. Ondan sonra diyor ki expanded its scope. Onun ölçeğini geliştirdi, genişletti diye söylüyor. Dolayısıyla burada demişti ki bize ha bu tek tarafa odaklanıyor. Bu da dedi ki genişletti bu alana. O zaman zıtlık bağlacı olması lazım. Cevabım burada A seçeneği olarak karşıma gelir. Tek yere odaklanıyor, genişletti şeklinde. Ne demiş bize burada? The increase in air pollution, yani hava kirliliği seviyelerindeki artış dedi bize. Neredeki? Şehir merkezlerindeki artış primarily diye gene aynı şekilde kullandı, özellikle, esas olarak. Emisyonlar. Neyse emisyonlar bu? From vehicles, araçlardan çıkan ve endüstriyel aktivitelerden çıkan emisyonlardan bahsetti bize. Bu da ne yapıyormuş? Önemli bir risk teşkil ediyormuş. Şimdi baktığımız zaman buraya nın aksine anlamında olmaz. Hariciyle olmaz. Arayışıyla olmaz. Yanı sıra olmaz. Due to cevabım olarak gelecektir. Yani emisyonlardan dolayı artıyor gibi cevap Bursa geldi. Buraya bakalım. Ne demiş bize? Şimdi bize exploration diye bir yapı kullanmış. Bu yapı da zaten explore kelimesinden türemiştir. Explore kelimesi de ne anlama geliyor bizim için? Hani e, zaten şuraya yazalım hatta bunu, bunu niye yazayım? Explore yapısı keşfetmek anlamında kullanılan bir yapı. Yani bize burada dedi ki uzay keşfi has unveiled, yani açığa çıkarmış. Uncover diyebiliriz değil mi? Reveal diyebiliriz buraya da hatta. Açığa çıkardı neyi? Çok büyük galaksileri ve gök cisimlerini ortaya çıkarmış bize. Ondan sonra diyor ki challenges, yani zorluklar ne gibi? Kozmik radyasyon gibi ve yer çekimi anomalileri gibi zorluklar complicate'miş. Şimdi baktığımız zaman karıştırıyormuş bu uzun dönem görevlerinden ama. E şimdi hocam buraya baktığımız zaman açığa çıkardı diye söyledi. Sonra burada zorluklardan bahsetmeye başladı. Olumsuz kelimeler kullandı. Demek ki burada bir zıtlık durumu var. Bize burada söylediği şey bu. Kardeşim diyor bak burada bunlar bunlar var. Senin zıtlığa gitmen lazım o zaman. Peki gidelim. Zıtlık bağlacına gitmem lazım. Zıtlığı da burada but'la birlikte yakalarım. Diğerleri zaten zıtlık bağlacı olarak. Ha bir de yet varmış. Bak burada yet'i yanlış yazmışlar arkadaşlar. Bu yet burada olmaması lazım. Yet'i de buradan silersek cevabım but olarak karşıma çıkar. Ama yet de fakat anlamında olabilirdi. Ama yet yanlış yazılmış. Onu düzeltmiş olalım böylelikle. Stratejik lokasyonu. Burada da gene bir yanlış yazımımız var. Turkey değil, Türkiye. Düzeltelim.
Türkiye ne yapıyormuş? Önemli bir rol oynuyormuş. Jeopolitikte ve uluslararası ticaret rotalarında önemli bir rol oynuyormuş. Stratejik konumu yüzünden mi oynuyor bunu? Evet. Bakılmaksızın mı? Çok mantıklı olmadı. Bakılmaksızın olmaz. Similar to benzer olarak demek olmaz. By means of aracılığıyla anlamında gene tutmadı. Gitti. Despite ise e rağmen anlamında kullanılmaz. Cevap A seçeneği gelir. Stratejik konumundan dolayı diye söylüyoruz. yediye baktığımda demiş ki bize son araştırmalar gösterdi. Neyi gösterdi? Tek başına diyet. Ondan sonra diyor ki tek başına egzersiz is sufficient. Yeterlidir. Ne için? Optimal sağlık şeyler için. Dönüşleri, dönütleri için yeterlidir. Onun yerine diye söyledi. Bak instead var burada. Daha dengeli, pardon daha yok. Dengeli bir yaklaşım ikisini de kombinleyerek önerilir. Şimdi bakın burada instead dedi değil mi? Nın yerine. Neyi önerdi bize? Şunun yerine bunları kombinle diye söyledi. Birleştir diye söyledi bize. Şimdi o zaman onun yerine diyerek birleştirmemizi öneriyorsa bu ikisini de yapmadığımız anlamına gelmez mi bu? Evet gelir. Dolayısıyla bu ikisinin de yapılmadığı seçenek E seçeneğinde karşımıza gelir. Tam olarak da şunu söylüyor cümle bize. Araştırmalar gösteriyor ki ne tek başına egzersiz ne de tek başına diyet optimal sonuçlar için yeterlidir. İkisi de yetersizdir. Yani tek başına ikisini de yaparsan yetersiz. Bunları birlikte yapman lazım diye söylüyor. Cevap E seçeneği olarak gelmiş oldu. Burada bize ne dedi? Karbon emisyonlarını azaltmak için global çabalardan bahsediyor. Impacts of climate change yani iklim değişikliğin etkileri intensify yani yoğunlaşmaya devam ediyor. E bunu azaltmak için bir çaba var. Azalt, yoğunlaş. E, X artı durumu var. Zıtlık durumu var. Demek ki benim zıtlık bağlacıma gitmem lazım. O da in spite of'la e rağmen anlamında çıkar. Buradaki prior to dediğim şey before anlamına gelir. Önce demektir. On behalf of ise adınaydı. Az bilindiği için bunları yazayım. As well as yanı sıra in terms of da açısından, bakımından anlamına geliyor. Buraya baktığım zaman biyoçeşitliliğin support ettiğinden ki bu support kelimesini de zaten çok sık duyuyoruz. Özellikle oyunlarda vesaire de çok karşımıza gelen bir yapı. Desteklemek anlamına gelir. Biyoçeşitlilik destekliyormuş. Neyi? Burada ekolojik şeyden bahsediyor. E, dirençlilikten, çabuk iyileşmek için resilience. Buradaki direnç anlamına gelen kelime.
Ekonomik, e, ekonomik diyorum ya. Ekolojik, çok özür dilerim. Ekolojik direnci destekliyormuş biyoçeşitlilik. Bu nesli tehlikede olan türlerin korunması önemlidir. Daha dengeli bir ekosistemi sağlamak için, devam ettirmek, sürdürmek için diye söyledi. Şimdi baktığımız zaman buraya ilk boşlukta bize demişti ki bak bu biyoçeşitlilik destekliyor bunu, tamam mı? Onu bir söyleyelim. Ondan sonra bu koruma çabaları önemlidir diye söyledi. Şimdi baktığımız zaman buraya biyoçeşitliliğin şey yaptığı gibi, desteklediği gibi koruma çabaları önemlidir. Yani tıpkı anlamında burada D seçeneği kullanmış. Hani ekolojik dengeyi biyoçeşitliliğin desteklediği gibi koruma çabaları da önemliymiş bu şey için. Dolayısıyla buradan cevabım Denizli seçeneği olarak karşıma gelmiş olur. Buraya baktığım zaman ona topluluklar ne yapıyormuş? Uyguluyorlarmış. Implement. Bu kelimeyi zaten biz biliyoruz. Carry out'la birlikte kullanıldığını, yürürlüğe koymak anlamında çok kullanıldığını görüyoruz. Hani buna etkili böyle hazırlık planları. Böyle yani önce depremden önce falan böyle bir şey yaparlar ya. Onları uyguluyorlarmış. Diyor ki bize şurada the impact of natural disasters, yani e, tsunami şey gibi, kasırga ve deprem gibi şeylerin, doğal afetlerin etkisi mitigate edilebilirmiş. Mitigate de azaltmak anlamına gelir. Şimdi bunlar, bunları yani şeyleri, bu planları uygulamalarına rağmen mi olur? Hayır. Uyguladıkları için mi olur? Evet olur. Uygulamaları koşuluyla mı olur? Evet olur. Uyguladıklarında, yaptıklarında, yapıldığında mı olur? Evet. Bunu yapılı göz önüne alındığında mı? Evet olabilir. Bunlar cevap olarak karşımıza gelebilecek kelimeler. Ama burada en mantıklısı ne diye bakarsak as long as tabii ki daha güzel karşımıza geliyor. Yani bunlar yapıldığı sürece azaltılabilir anlamında kullanılmış. Ama diğerlerinde çok büyük bir eksisi yok. Tabii ki as long as bunların içinde en iyisi gibi düşünebiliriz. İyilerin arasındaki en iyi yani bu seçenekte. Sadece even though net olarak olmaz diyebiliriz. on bire bakacak olursak on birde demiş ki bize burada üç boyutlu baskı, üç D baskı teknolojisindeki gelişmeler diye söyledi. Bakın burada zaten ÖSYM de çok sıkla yaptı. Gelişmeler, zorluklar zıtlığı var bizim karşımızda burada. Zorluklar devam ediyor diye söylemiş. Demek ki burada ne olması lazım? Zıtlık bağlacı olması lazım. Cevabım Edirne seçeneği olarak karşıma gelmiş oluyor böylelikle. Devam ettim.
on ikiye baktığımız zaman on ikide ne diyor bize? Sadece bireyleri bağlamak diye söyledi bize. Sadece bireyleri bağlamak. İnternet has evolved into, şuna evrildi. Neye? Karışık bir ekosisteme evrildi. Ne yapıyor? Faydalayan neyi? İşte bu global iletişimi, kültürel değişimi falan bunlardan faydalanıyor yapmış. Yani bunlara fayda sağlıyormuş. Şimdi baktığımız zaman burada bireyleri bağlıyor. Arkasından da facilitating diye söyledi. Demek ki burada bir aynı düzlemde ilerleme durumu var. Dolayısıyla biz buraya eğer ki a hocam burada in addition to var dersek hata yapmış olacağız. Çünkü neden? Çünkü baktığımız zaman burada bireyleri birbirine, yani individual'ları bağlamaktan bahsediyor. Sadece bağlamak, bakın solely. Sadece bağlamak. Sadece bağlamak yerine, yani bunun yanında aslında sadece bunu bağlamak yerine internet ne olmuş? Karışık bir ekosistemin içine evrilmiş. Burada global commerce, yani reklamcılık, iletişim, kültürel exchange, takas falan bunlar varmış. Hani bunun yerine, sadece bunu yapmak yerine buna evrilmiş. Normalde internetin çıkış amacı neymiş? Birey, bireyleri birbirine bağlamakmış. Sadece kelimesi bize burada instead of'u veriyor. Ama diyor bu onun yerine ne yapıyor? Karışık bir ekosisteme evrilmiş oluyor. Dolayısıyla cevap da E seçeneği olarak karşımıza gelmiş olur. Diyerekten bu testi de burada noktalamış olalım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.